Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çıtı pıtı bir modelimiz olacak. Zemin kısmımız bir sıralı oya modeli olarak gidecek. Üst kısmına böyle çiçeklerimizi bırakıp gideceğiz. Normalde bildiğimiz böyle biraz daha irice yaptığımız bir modelin küçültülmüş haliyle paylaşacağım sizlerle. Ben bu halini çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Buradaki renklerimi hazırladım. Yazmam pastel renklerde bir yazma. Zemin rengim çok açık. Beyaz diyeceğim ama bu kirli beyazı andırıyor hanımlar. Kirli beyaz gibi bir tonu var. Burada göstereceklerim de reklam değil. Yazmam Cenk'in bir yazması. Zemin rengim hemen buradan çizmeli 711 zeminim. Burada kullanacağım zeminim bu. Böyle kahverenginin bir tonu, hardal sarısı ve değişik bir yeşil var. Şimdi ben altın başak, çizmeli ya da leylak bulamazsam, eğer bu rengime uygun olarak bulamazsam, o zaman Kaplan markanın da eğer uyanı varsa alıyorum. 198 bunun numarası. Buradaki yeşilimden diğer markalarda yokmuş. Kaplan bunun markası. Altın başak 41 sarı çok kullanıyoruz. Bir de böyle gene kahverenginin bir tonu var. Bu da gene altın başak 426. Griyi kullanmayacağız. Şimdi hemen modelimiz zor bir model değil hanımlar. Yani artırması yok. Ufak bir yerinde eksiltmesi var. Sık iğnesi falan olan bir model de değil. Herkesin yapabileceği bir model. Evet, burada beyaz rengimle başlıyorum. Zemindeki zürafalarım da gene beyaz. Yazmamın zemin rengini. Şöyle yandaki zürafaya geliyorum. Buna geri dönüyorum. Geldim zürafaya. Şöyle buradan iki tane pırpır yaptım. Evet, başka modeller de var ya kenarda, şöyle gözünüz kaymasın onlara. Buradan aşağıya doğru iniyorum.
Hemen bir yandakine geldim ve buna geri bir tane daha gelelim hanımlar. Bir yandakine daha, benim zürafalarım birazcık küçük. Şöyle. Şunu da keseyim. Evet, iki tane pırpır yaptım. Şunu 1, 2, 3. Bu üçüncü olarak düşünün. Geri dönüyorum. Ve buradaki pırpırımdan geçiş yapıp yukarıya doğru aldım düğümümü. Şimdi buraya bir tane şöyle pırpır yapıyorum. Bakın, bir tane pırpır yaptım. Buradan aşağıya iniyorum. Yani diğer pırpırımı yapmış oldum. Şu ikili kanat gideceğiz ya. Buraya şimdi bir tane daha pırpır yapınca diğer kanadını şöyle tamamlamış olacağım. Zemin kısmım bir sıralı oya olarak gidecek. Bu şekilde. Hemen gene üçüncüye geri döneceğim. 1, 2 ve bu da 3. Üçüncüye geri dönüyorum. Ve buradan tekrar yandaki pırpırımı aldım. Aradan şöyle geçiş yapıyorum. Bir tane tepeye şöyle pırpır yaptım. Buradan şu aşağıya iniyorum. Bunun bir şuradaki yani ikili ikili kanat gidiyoruz ya, birisini yapmış olduk. Bir diğerini yapacağım şimdi aynı gözlemenin içerisine. Bir diğerini de yaptım. Bakın. Şimdi bu şu tekli pırpırdan 3 tane olana kadar ilerleyeceğim. Yani bir tane daha yapalım şöyle birlikte. Ondan sonra burası çok takıldı bana. Ondan sonra üçlü pırpır yapacağız. Birli değil, üçlü yapacağız tepeye. Şöyle 2, 3. Üçüncüye geri dönüyorum. Geri döndükten sonra kenardaki pırpırımı alıyorum.
Aradan geçiş yapıp bu tepe noktasına yine küçük bir pırpır yaptım. Buradan aşağıya iniyorum. Ve hemen aynı gözlemenin içerisine bir tane daha pırpır yaptım. Şimdi buradan da şöyle 1, 2 ve 3. Tekrar geri dönüyorum. Üçüncüye. Yukarıya şuradan pırpırımı gene aldım. Bakın şimdi buradan şöyle göstereyim. 3 tane tekli pırpır yaptık ya tepesine. Şimdi bu üçüncü de 3 tane yaptıktan sonra buna bir tane yapmıyorum tepesine. 3 tane yapacağım burada. Şöyle bir, buraya modelimiz gelecek. 2 ve 3. Yani şurada birlilerden 3 tane yaptık. Sonrasında üçlüden bir tane yapıp buradan aşağıya gene indim. Ve bu bir kanattı ya, hemen tekrar yanına bir tane daha yapıyorum. Hemen hemen şöyle aynı boyutlarda. Buradan gene aşağıya ineceğim. Üçüncüye geri döneceğim. 1, 2 ve 3. Üçüncüye geri dönüyorum. Şimdi gene ara modelim için bunu alacağım. Buna gene bir tane tek pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Buradan aşağıya iniyorum. Bir kanadını tamamlamış oldum. Ve bir diğerini aynı gözlemenin içerisinde yapıp devam edeceğim. Yani şuna tekrar başlamış oldum hanımlar. Şunu yapıyorum şimdi. Ben burayı birazcık ilerleyeyim. Yani burada herhangi bir karışıklık olmasın. Kafanız karışmasın. Bir tane daha şöyle üçlü yapana kadar geleyim.
Benim taban zürafalarım bayağı bir küçük olmuş. Siz bunları belki bir tık daha büyük de yapabilirsiniz. Öyle de olur. Yani bu model kaldırabilir. 3 tane zürafa ilerledikten sonra bir diğerine geliyorum. Evet, bakın şimdi bu üçlü pırpırımı gene tamamladım. Şöyle 1, 2, 3 tane yaptım. Şimdi buna şu üçlüyü yapacağım. Yani bunda umarım karışıklık olmaz. Ya, dikkat ederek yapmak gerekiyor. Sayarak sürekli. Buradan geçtim. Şimdi buranın içerisine 3 tane pırpır yapacağım işte. Modelimizi bırakacağımız yerlerimizde asıl buralar. Bunların üzerine işlem yapacağız tabii şimdi. Şöyle 3 tane pırpırımı yaptım. Gene aşağıya iniyorum. Zemin kısmı birazcık tabii uğraştırabilir burayı böyle gitmek. Bakın. İp eklemesi yapacağınız zaman da geriye dönüş noktalarında yapabilirsiniz o zaman yaparsanız hiç bir şekilde ip eklediğiniz yerlerde kesinlikle belli olmaz. Şimdi ben burayı hemen tamamlayayım. Evet, ben şöyle buraya kadar ilerledim. Bakın. Şimdi burada şu üçlü olan pırpırlarımızın olduğu yere geleceğiz. Soldakinden hemen ipimi sıkıca tutturdum, en soldakinden. Buraya bir tane sinek kanadıyla başlıyorum. Şöyle. Pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve geldiğim yere, aynı noktaya geri geldim. Yani kenarda bir tane sinek kanadı oluşturduk. Şunu da buradan keseyim. Şimdi burada yandakine geliyorum. Çok aralarını açmadan yandaki gözlemeye geldim ve bir yandakine geliyorum.
Buradan tekrar geri dönüyorum. İp atlatması yapmayacağım yani. Bir yandakine geliyorum bu şekilde. Geldiğim gözlemenin içerisine gene bir tane önce pırpırını yaptım. Yukarıya çıkıp aynı yere geri geliyorum ve sinek kanadını yapıyorum yani buraya. Çok da bombeli inmeyelim. Normal. Şöyle şu kadar yeterli. Zaten hani bu sinek kanatlarını yaparken şuradaki hizalar genelde aynı olursa daha iyi hanımlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada zaten bir tane gözlemem kaldı. Buna şöyle sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya da gene sinek kanadı yapacağım. Pırpırımı yaptım onun için yukarıya çıktım ve aşağıya iniyorum. Boyutunu ayarlayıp inmem lazım tabi. Şimdi buranın içerisine iki tane yapacağım. Yani şu tepe noktasına, tepedeki yere şuraya iki tane sinek kanadı bırakıp ondan sonra yandakine geçeceğim. Aynı gözlemenin içerisinde bir tane daha gene sinek kanadımı yaptım. Şöyle. Şimdi buradan şu yandakine sık iğne ile önce geçiş yapıyorum. Sık iğne ile geçtikten sonra buraya gene sinek kanadı yapacağım. Yani karşı tarafın sinek kanatlarını da şimdi bu tarafa yapacağız. Geldiğim yere tekrar gene battım. Boyutunu ayarlayıp şöyle. Şimdi ilk başladığımızda bu beyaz pırpırımızın olduğu yerden başlamıştık ya. Şimdi buraya da gene sık iğne ile geleceğim. Bu gözlemenin içerisine de bir tane sinek kanadı yapacağım. Az zaten hani karşı tarafı sayarsanız onun hemen karşısına denk gelecek şekilde yapıyoruz bu tarafı da. Ya öyle de yapabilirsiniz, öyle de anlayabilirsiniz. O da olur. İyice de sıkılaştırdım bakın. Şimdi şunları yukarıya doğru kaldıracağız ki hepsi yerlerine otursunlar. Çok güzel. Gene böyle çıtı pıtı bir oya, çıtı pıtı bir model. Ama çok çok harika bir model yani bence. Çıtı pıtı modellerin içerisinde.
Şöyle renklerim var benim. Sırası gelenleri burada üçlü bıraktığım yerlere yapacağım. Ben bunları bir tamamlayayım. Sonrasında şöyle hafif bir şekilde de gene ütüsünü yapayım. Şöyle de yapabiliriz hanımlar. Aslında şu kahverengiyle yapayım ben. Sarıyla belki buralara tohum yapabiliriz ya da sarıyla da üstünü yapabiliriz. Ben tamamlayayım. En son haline gene birlikte bakarız. Evet hanımlar, bakın en son haliyle. Aslında şu model pek çoğunuzun bildiği ve beşli olarak yaptığımız bir modeldi. Bu bayağı hani küçültülmüş, böyle minik çıtı pıtı hale getirilmiş şekli. Bence çok da güzel durdu. Çok güzel oldu yani. Ütüsü falan da gayet kolay hanımlar. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Bittikten sonra hepsini şöyle yukarıya doğru kaldıralım. Ütüsünü ondan sonra yapalım. Bir de burada yukarı kısımda mı kullanırız demiştim ya hani. Ben sarıları böyle aralarda üçer tane pırpırımız vardı ya. Tam ortadaki pırpıra gelip bir tane pırpır yapıp yukarıya doğru düğümümü aldım ve oradan kestim. Yani çok sık yaptığımız bir şey zaten bu. Ara modellerin üzerlerine falan yaptığımız bir şey. Dileyenler tabi sarıyı da üstte kullanabilirdi ama bu şekilde olursa aralarda da herhangi bir boşluk kalmış gibi görünmeyecek. Daha dolu dolu duracak diye düşündüm. Ve en son haliyle bu şekilde çok da güzel oldu. Çok beğendim ben. Aslında yapımında herhangi bir zorluk yok hanımlar. Gayet güzel, kolay yapılan bir model bence. Tabii zemin kısmı hani çok sık ilerliyor. Üst kısmı da mesela biz şu anda bu haliyle en sık şekli. Daha mesela şöyle sıklaştırırsak o zaman model birbirini hiç göstermez. Ama en dolu dolu olacak şekliyle de bu şekilde olur. Onun için de birazcık şu zemin kısmı da üst kısmı da tabii ki her yeri iğne oyası olduğundan zamanımızı biraz alıyor, almıyor değil. Ama hani yaparken zorlanacağınız bir şey yok. Yapım olarak zorlanacağınız bir şey yok. Sadece zaman alacaktır. Yazmanın içerisindeki duruşu, görüntüsü falan gerçekten çok güzel. Çok böyle, şimdi benim buradaki renklerim pastel renkler. Böyle çok canlı yazmalarınız varsa onların kenarında da gene güzel duracak bir model aslında. Umarım denersiniz hanımlar. Çünkü dediğim gibi zorluğu olan bir model değil. Herkesin yapabileceği bir model.
Bunu da yine yazmanın dört bir kenarını aynen bu şekilde hiçbir değişiklik yapmadan yapıp bitirsek, sonra yazmayı böyle katladığımızda her yeri iğne oyası olarak gözükecektir. Ben bu modeli bu şekilde yapıyor olsaydım minimum 1100 TL civarında, 1200 TL civarında yapabilirdim. Dediğim gibi hem alt kısmı hem üst kısmı sık ilerleyen bir model. Bakın yazmada daha öncesinde zaten çok defa modelde yapmıştık. Şuradaki dalları benim çok dikkatimi çekmişti ve bana gerçekten güzel geldi böyle. Cenk'in bir yazmasıymış. Zemin rengim de beyaz. Şimdi şuradan bakalım. Bakın yazmanın içerisindeki görüntüsü de bu şekilde. Şimdi bu yazmamın zemin rengi beyaz hanımlar. Yazmamın içerisinde aslında yeşil var. Belki bazılarınız şöyle düşünmüş olabilir. Yani şu beyaz kısımlar yeşil olsaydı diye. Ama yazmamız zaten çok açık renkli bir yazma. Kenarında bu kısmı da yeşil olarak gitseydik böyle kenarı çok koyu bir şekilde dolaşmış olurduk. Onun için yeşili üst kısımda kullandım. Ve eğer zeminde kullanmıyorsam bu üst kısımlarda kullanmayı da çok çok seviyorum ben yeşili. Modellerde kullandım. Hatta şu sarıların olduğu yerde yeşil kullanıp buralarda sarı da yapabilirdim ama yeşili burada kullanmak istedim. Gerçekten deneyin. Bu şekilde olduğunda da çok güzel görüntüsü oluyor. Ama eğer zemin renginiz çok açık bir renkse ve kenarında bu kadar dolu dolu giden bir alt sıranız varsa o zaman bence yeşil yapmayın. Yani ben hiç tavsiye etmem onu. Gene de tabii ki bunlar fikir amaçlı söylediğim şeyler hanımlar. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa gene onlarla bu modelleri paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Bir de aklıma gelmişken söyleyeyim. Galiba videonun içerisinde de söyledim ama bu zeminimi ben çok zürafalarımı sık ilerlemişim. Bu modelde mesela bir tık daha zürafa, zemin zürafasını bir tık daha gene açabilirsiniz hanımlar. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.